iki bin yirmi üçe doğru şehir buluşmaları programı Adıyaman İli programı başladı. on sekiz Haziran iki bin yirmi üç seçimlerine doğru AK Parti Adıyaman'a çıkarıma yapıyor. iki bin yirmi üçe doğru şehir buluşmaları programı kapsamında AK Partili birçok milletvekili ve heyet katıldı. Programın sabah kısmı gerçekleşti. Basın ve siyasilerin birlikte gerçekleştirdiği kahvaltıdan sonra gerçekleşen basın buluşmasında ilk sözü Adıyaman AK Parti İl Başkanı Mehmet Dağtekin aldı.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın M K Y K üyelerimiz, Sayın Milli Savunma Komisyonu Başkanım, İçişleri Komisyonu Başkanım ve kıymetli milletvekillerimiz, teşkilatımızın değerli mensupları, asıl bu memleketin yerelde yükünü taşıyan ama bir o kadar da genelde de sesimizi bütün dünyaya duyuran kıymetli basın mensupları, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Belediye başkanımız yurt dışında olduğu için belediye başkan vekilimiz aramızdalar. Ona da saygı sunuyorum. Teşkilatımız Türkiye'nin her yerinde iki bin yirmi üçe doğru şehir buluşmaları adı altında çok kapsamlı bir faaliyet içerisindeyiz. Bugün yirmiye yakın M K Y K ve milletvekillerimizle Adıyaman'da sahada olacağız. Aynı anda merkez ilçede olduğu gibi bütün ilçelerde de şimdi bu basın toplantısından sonra bütün ilçelerimizde, beldelerimizde sahada olacağız. O açıdan ben sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Ee, asıl
Dağtekin'den sonra AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ömer İleri söz aldı.
Değerli komisyon başkanlarımız, M K Y K üyelerimiz, milletvekillerimiz, teşkilatımızın değerli mensupları, basın mensuplarımız, saygıdeğer Adıyamanlı hemşerilerimiz, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu vesileyle il başkanımıza da bugün ortaya koyduğu bu güzel organizasyon ve misafirperverlik için teşekkür ediyorum. Evet, bugün huzur şehri Adıyaman'dayız. Başkanımızın da belirttiği gibi Şehir buluşmaları kapsamında bugün gün boyu Adıyaman'da esnafımızla, hemşerilerimizle, S T K'larımızla bir araya geleceğiz. Onlarla bugünün Türkiye'sini ve geleceğin Türkiye'sini konuşacağız. Tabii bizim teşkilatlarımız sadece seçim döneminde sahaya inen, sadece seçim döneminde vatandaşa dokunan, sadece seçim döneminde söylem üreten bir teşkilat değil. Sizler de biliyorsunuz, bizler AK Parti teşkilatı olarak Cumhurbaşkanımızın liderliğinde seçim olsun olmasın her zaman sahada olan bir teşkilatız. Her zaman vatandaşının yanında duran bir teşkilatız. İyi gününde, kötü gününde vatandaşıyla hasbihal eden, dertleşen, vatandaşın sorunlarına çözüm üreten bir teşkilatız. Çok şükür aynı tempoda devam ediyoruz ve gelmekte olan iki bin yirmi üç kritik seçimlerine doğru da e, aynı şekilde sahada olmaya, vatandaşının, vatandaşımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Tabii AK Parti bir dava hareketi. AK Parti bir siyasi parti olmanın ötesinde AK Parti bir dönüşüm, bir sessiz devrim hareketi. yirmi yıldır AK Parti liderliğinde, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu ülkede çok ciddi bir dönüşümü hayata...
İleri'nin konuşmasının ardından gazetecilerin sorularını yanıtladı. AK Parti Milletvekili Ahmet Aydın'la soruları cevapladılar.
Efendim burada bazı maddeler açıklığa kavuşturulmamış. Yani açıklaması yok, altı doldurulmamış. Bununla birlikte sadece sosyal medyaya değil, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan. Efendim yirmi dokuzuncu maddede sadece sosyal medyayı değil, medyayı ve tüm insanları, yani herhangi bir sosyal medya ayrımı kullanmakla birlikte medyanın herhangi bir mecrada bir yerinde yazan, çizen, haber yapan herkesi kapsayan bir madde. Bu maddelerin içerisinde birkaç tane madde, evet, bütününe eleştiri getirmenin yanlış olduğunu ben de hissediyorum ve görüyorum. Muhalefetin bazı yerlerde haklı payın olduğunu da söylemek istiyorum. Orada açıklık getirilmemiş. Mesela son günlerde tartışılan yirmi dokuzuncu maddenin bazı maddelerin altı doldurulmamış.
Ne gibi?
Hakim, savcı bunu neye göre, nasıl, kime göre?
Ama şimdi hı, bu soruyu şöyle cevaplayayım. Bakın. Şimdi bir kanun bir mekanizmayı ortaya koyar. Mekanizmada diyor ki suçun tanımını yapıyor, kriterlerini veriyor. Bunun yargısal anlamdaki yorumlamasını hakim ve savcıya bırakıyor doğal olarak. Şimdi bir kanun hakim ve savcıya net olarak e, yani çok detaylı olarak bir yönlendirme yapabilir mi? O zaman hakim ve savcı olmanın bir anlamı kalır mı? Yani yargısal yorum denen bir şey var, bir hukuk kavramı var sonuç olarak.
Ama açıklık getirilmemiş. Yani o suçu işlediğinizde hangi maddeler neye göre?
Bir saniye. Ee,
Burak Bey açıklık getirilmiş. Kanunlar açık, net, şeffaf, genel o evrensel ilkeleri içinde barındırmak zorundadır. Şimdi ben yirmi dokuzuncu maddeyi okuyorum. Sırf halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak saikiyle, kastıyla ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni, genel sağlığı ile ilgili gerçeğe aykırı bir bilgi, gerçeğe aykırı bir bilgi, kamu barışını bozmaya elverişli bir şekilde ele, e, alenen yayan kimse diyor, bir yıldan üç yıla. Bütün çıplaklığıyla ortada bir kastı olacak. Kastı ne? Bu arkadaşın halk arasında endişe, korku, panik yaratmak kastı olacak ve bu kastla birlikte yalan bir haberi yaymış olacak. Yalan olduğu ortaya konmuş olan bir haber. Artı ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni, genel sağlığı ile ilgili ciddi kamu düzenini bozmaya ilişkin e, bir yapı oluşacak. Yani şimdi bütün bunlar aslında kanunların çoğunda var bu, yok değil. Benzer şeyler diğer alanlarda da var. Şimdi siz yalan bir haberle halkı tahrik edeceksiniz, halkı sokağa çıkaracaksınız, genel sağlığı ya da işte ya da başka salgın bir hastalıkla ilgili yalan bir haber ama. Ya bunun bir sorumluluğu olmamalı mı? Bir sürü kamu düzeni bozulacak, bir e, pek çok insan bu işten zarar görecek, devletin düzeni bozulacak, genel sağlığıyla ilgili e, ciddi bir e, sıkıntıya sebebiyet verecek. Yani bu bir mesuliyeti olmamalı mı? Doğru bilgi ise suç olmuyor. Bilgi doğruysa. İşte böyle suç işleme kastı yoksa kast aranıyor. Suç işleme kastı yoksa gene olmuyor. Yani burada ben hukukçuyum, avukatım, arkadaşlarımın çoğu bilir. Yani burada şimdi muhalefetin derdi şu: ya bırakın biz yalan haber yaymaya devam edelim. Yalandan, algıdan beslenen bir muhalefet bunu istemiyor. Arkadaş doğru haber yaparsanız problem yok. Kamu düzeninizi bozmazsanız problem yok. Halkı böyle korku, paniğe yöneltmezseniz problem yok. E şimdi yalan haber üzerine bunu yaparsan, doğru haber olsa yine problem yok. Yani bunun bir mesuliyeti olmamalı mı? Şimdi biz birbirimize soralım. Ya muhalefet niye buna karşı gerçekten? Dünyanın her tarafında, Almanya'da çok daha sert tedbirler almışlar. Cezası çok daha ağır. Yani bir insan sorun sosyal medya ya da başka türlü sorumsuz medya değil ki. İnsanlar yazdığından mesul tutulmalıdır. Yani bir başkasının eğer hakkını suistimal ediyorsa, bir başkasına zarar veriyorsa, öyle değil mi? Yani biz bize konuşuyoruz, bir aile toplantısı diyelim. Yani burada kim buna karşı çıkabilir? Arkadaş bırakın ben yalan habere devam edeyim. Bırakın ben algıya devam edeyim. Bırakın ben halkı tahrik edeyim.
Yani bu, bu, bunu, buna karşı çıkmanın anlamı bu. Suçun unsurları net yani. Bu açıdan böyle belirsizlik yok. Ve bütün suçlarda karar veren siyasi mecra değil, başka bir idari kuruluş değil. Kimdir? Karar verecek gene yargı. Bu tür suçlamalar gittiğinde bu kararı verecek olan siz, biz ya da idari bir kuruluş değil. Bu savcılıklar ve mahkemeler. Ya mahkeme her suçta zaten karar veren mahkemedir. Bağımsız yargıdır. Dolayısıyla böyle bir şey bağımsız yargının önüne gittiğinde bağımsız yargı bütün bu suçun unsurları var mı yok mu, oluşmuş mu oluşmamış mı ona bakarak karar verecek. Dolayısıyla yapılan düzenleme gerçekten çok yerinde, çok doğru, bu ülkenin, bu milletin selameti için yerinde bir karar.
Gazetesi. Öncelikle e, kentimize hepiniz hoş geldiniz. Sizleri burada görmekten dolayı mutluyuz. E, dost sohbeti dediniz Ahmet Bey, ben ona istinaden bir şey soracağım. Şimdi biz yerelde yaptığımız haberlerde sizin birçok projenizi, yatırımlarınızı sürekli gündeme e, taşıyoruz. Örneğin bir devlet hastanesi, e, hızlı tren veya e, Çetintepe Barajı. Şimdi biz bunları haber yaptığımızda e, halk seviniyor, yatırım geliyor diye. Ancak bir süre sonra bunların bazıları yatırım programından çıkarılabiliyor. Bu süreci takip ettiğimizde, bu proje niye iptal oldu dediğimizde, il başkanımız e, parti adına, AK Parti adına gidip savcılığa bizim adımıza suç duyurusunda bulunsa, halkı yanlış yönlendiriyor diye. E,
Bu yok, böyle bir şey yok.
ilerleyen günlerde çok başınıza geleceğini biliyoruz.
Yok, hayır, alakası yok. Yok, yok. Siz gene, siz gene doğru yazın. Doğru yazın. Eğer iptalsa iptal deyin.
İlerleyen günler
Bu, bu suç değil, bu suç değil. Eleştirebilirsiniz arkadaşlar. Eleştir.
Gerçekleşen soru cevaptan sonra programın basın buluşması sona erdi. Diğer ziyaret noktalarına geçildi.
Acar Hanım, e, kusura bakmasın diye M K Y K üyemiz. E, çok sayıda e, burada e,
Adıyaman Esnaf ve Sanatkarlar Kooperatifler Başkanı Mustafa Salman, yaşanan ekonomik krizinden dolayı kredi başvuruların arttığını ifade etti. Salman açıklamasında, Adıyaman Esnaf ve Sanatkarlar Kooperatifi olarak geçmiş yıllara baktığımızda kredi başvurularındaki taleplerde yoğunluk yaşıyoruz. Maliyetlerin yüksek olması esnafın iş yapmaması kredi başvurularına yöneltiyor. Kooperatiflerin esnaflarımıza vermiş oldukları kredilerin Adıyaman ve ülke ekonomisine katkı sağlamaktadır. Geçmiş dönemlerde bu faiz oranlarının yüksek olması esnaf ve sanatkarlar kooperatiflerinin esnafa verdikleri paraların faizlerinin düşük olması şu anda mevcut olan sistemin hükümetimizin katkıları ile oluyor. Önümüzdeki süreçte bunun etkisini göreceğiz. İlimizde üç esnaf kefalet kooperatifi var. Her birinin bu konuda esnaflarımıza katkı vermesi Adıyaman ekonomisine katkı sağlıyor. Şu anda esnaflarımızın vermiş olduğu dosya sayısı iki yüzün üzerinde, bunu rakamlarla ifade etmek gerekirse otuz beş milyon bir paraya denk geliyor. Tabi bundan dolayı hükümetimizin bizlere destek çıkmasını temenni ediyoruz, dedi.
Bu yıl beşsi düzenlenen Bursa Anadolu Turizm ve Tanıtım Günlerine katılan Kahta Belediyesi'nin açmış olduğu standa vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen etkinliğe otuz beş şehirden, on yedi ilin valiliğin yanı sıra birçok belediye stand açtı. Bursa'da düzenlenen etkinlikte Adıyaman'ı ve Kahta'yı en güzel şekilde temsil etmeye çalıştıklarını dile getiren Kahta Belediye Başkanı İbrahim Yusuf Turanlı, kent mutfağı ile yöresel lezzetlerinin tanıtılmasının amaçlandığı bu yıl beşsi düzenlenen Bildef beş, Anadolu Tanıtım ve Turizm Günleri Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleşti. Belediye olarak bizler de ilimizi temsilen bu etkinlikte yerimizi aldık. Anadolu'nun tüm renklerini bir araya getiren güzel bir etkinliği geride bıraktık. Bursalı ve Bursa'da yaşayan Adıyamanlı hemşerilerimizin yoğun ilgisini gördük. Açmış olduğumuz standımızda özellikle Kahta bademinin yanı sıra ilimizin tarihi ve turistik dokusu, kültürel zenginliği, el sanatları, yöresel lezzetleri sergiledik. Düzenlenen etkinlik sonrası Bursa'daki Adıyamanlı hemşehrilerimizle istişare toplantısı düzenledik. Bursa'daki Adıyamanlı hemşehrilerimizi bir araya getiren Adıyamanlılar Derneği Başkanı Ramazan Alp ve yönetimine teşekkür ediyor, çalışmalarında muvaffakiyetler diliyorum. Ayrıca göstermiş oldukları misafirperverliklerinden dolayı başta dernek başkanımız olmak üzere, Bursa'daki tüm Adıyamanlı hemşehrilerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. KOSGEB Adıyaman İl Müdürü Eşref Çakar, reel sektöre nakit akışı desteği sağlamak, iş gücü piyasasının nitelikli ve sürdürülebilir istihdamına katkı sağlamak, meslek lisesi veya üniversitelerin lisans ve ön lisans alanlarından mezun olup işsiz olan gençlerimizin istihdamına katkı sağlamak ve son tahlilde Adıyaman'da işsizliği azaltmakla birlikte esnafa destek vermek için başvuruya açılan KOSGEB Mikro ve Küçük İşletmelere Hızlı Destek Programı ve on üç Ekim itibariyle KOSGEB Adıyaman Müdürlüğü tarafından Adıyaman genelinde sağlanan destekler hakkında bilgiler verdi. KOSGEB Adıyaman İl Müdürü Eşref Çakar, Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeleri Geliştirme ve Destekleme İdaresi Başkanlığı'nın, KOSGEB, iki bin yirmi iki yılı içerisinde başvuruya açtığı Mikro ve Küçük İşletme Hızlı Destek Programı pandeminin esnaf üzerindeki olumsuz etkilerini gidermek, istihdam artışını sağlamak için işletmelere yönelik faizsiz, iki yıl ertelemeli olarak verilen geri ödemeli bir destek programı olup desteğe başvurular on Ekim iki bin yirmi iki tarihinde tamamlanmıştır. Müdürlüğümüze başvuru yapan işletmelerin Ekim ayı sonuna kadar eleman istihdam etmeleri durumunda bu destekten faydalanabileceği C C T T T T T bu programda on Ekim itibariyle üç yüz altmış altı işletmemiz bu programa başvuruda bulunup başvurusu tarafımızca onaylanmıştır. Bu kapsamda on üç Ekim itibariyle iki yüz yirmi beş işletmemiz yedi yüz yirmi üç kişiyi işe almış ve bu işletmelerimize otuz sekiz milyon Türk Lirası destek ödemesi yapılmıştır. Açıklamasını yapan Eşref Çakar, bizim bu ödemelerimiz iki taksit halinde olduğu için bir kısmı ilk taksitini aldı, henüz ikinci taksitini almadı. Her iki taksitini almaları durumunda sadece bu destek kapsamında yıl sonuna kadar elimizde elli milyonu aşkın destek sağlamış olacağımızı öngörmekteyiz, şeklinde konuştu.
Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesinde devrilen otomobilin sürücüsü hayatını kaybetti, bir kişi ağır yaralandı. Yasin Kürşat Demiralp idaresindeki kırk dört A C M yedi yüz plakalı otomobil, Gölbaşı, Kahramanmaraş Karayolu Çatalağaç köyü yakınlarında tarlaya devrildi. Kazada, sürücü Demiralp olay yerinde hayatını kaybetti. Ambulansla Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan Tuncay Mahitapoğlu'nun hayati tehlikesinin bulunduğu belirtildi. Adıyaman'da iki grup arasında çıkan kavgaya polis ekipleri müdahale ederek sonlandı. Edinilen bilgiye göre olay Fatih Mahallesi'nde meydana geldi. İki grup arasında bilinmeyen bir nedenden dolayı tartışma yaşandı. Yaşanan tartışma daha sonra kavgaya dönüştü. Kavgayı gören vatandaşlar durumu polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen polis ekipleri iki gruba müdahale ederek sonlandırıldı.